Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle balıklarımızı yemleyeceğiz. Akşam yemlemesini yapacağız. Öncelikle şöyle bambumuzu şöyle alalım şu tarafa. Bak böyle de <laughs> odanın içi çok gözüküyor. Şöyle ben şu kutuya koydum arkadaşlar. Siz istediğiniz yere koyabilirsiniz. Hatta akvaryumun üstünde bir hazne yapıp ona bile koyabilirsiniz. <laughs> Nereye koydunuz? Önemli değil. Ben böyle ufak bir kutuya koydum. Bu kadar yetecektir diye düşünüyorum. Elimle serpiştireceğim. Ben öyle daha çok seviyorum. Gerçi elle serpiştirmek de zor oluyor. Maşallah arkadaşlar, yani balıklar çok iyi yemliyor. Bal niye yemin hepsi bir yere döküldü? Arkadaşlar yem küçük diye bu kadar döktüm. Umarım yetmiştir. Vatuzlar yemiyor. Vatuzlara özel yem var mı acaba? Şöyle sarı prensesimiz. Ama hepsi yedi mi? Bir tane daha atayım. Hatta şey diyeceğim. Şu vatoza doğru atmayı diyeceğim. Ha, beyazdan sarı sarı prenses, ha, yemin gidişini gördü. Hatta yemi yerde gördü ama yemedi sarı prenses. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.